Selamlar arkadaşlar. Bir yeni Warrior bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son seksen iki level yüzde yirmi beş civarlarındaydık. Quest'imizi yaktık. J R'lerimizi kaybettik. Eksiye doğru gittik ve X kasmaya devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şu an yüzde kırka yaklaştım ben. Ee, X P'nin bitmesine de yedi gün oldu. seksen üç level olduğum zaman şöyle bir video atacağım. Çar almak ve çar kasmak arasındaki fark, bunu göreceksiniz. Ben her zaman çar satın almayı tavsiye ediyorum sizlere. Sizlere böyle çar kasın demiyorum. Bu şekilde ancak yeni server geldiğinde kasarsınız, daha mantıklı olur. Diğer türlü zarar edersiniz. Cebinize yazık, haberiniz olsun. Ne yapacağız bu bölüm? Bu bölüm seksen üç level olmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım başarırız. Ben gerçekten çok yoruldum çünkü. Ben seksen üç level D C yemezsem olurum. D C yersem de belki görevleri yaparız. İttiririz, kaktırırız. seksen üç oluruz. Sonra ne yapacağız? Hemen gideceğiz. Skill'leri sıfır, sıfırlayıp yere vuracağız. Farm'a başlayacağız tam gaz. Hadi bakalım başlayalım. Başlamadan önce bildiğiniz gibi videoya bir beğeni atmayı, video hakkındaki düşüncelerinizi de yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Parti ile ara verdik. J R'ye gireceğiz dedik. Hadi bakalım J R'mize girelim ve zinciri kıralım. Şu J R'yi bir kazanalım. Şöyle bir partiye bakıyorum. Evet, bakıyorum. Bakalım. Baktığımızda kalacağız mı? Evet, Deva'ya geldik. Bence başarılı geldik. Çünkü iki tane D B vardı, C C yoktu. Karşıda da rakip var. Bakalım şimdi neler olacak. Ulan bende deskent yok ya. Hellblade'le yamultma. Adamlar kesti, niye biz izliyoruz ya? Hadi bakalım hayırlısı. Oğlum bu Master kaç skill bu hatır bilmiyorum da mıhlıyor ya yere. Efsane işte bu. Omega buraya gelecek. Ben de gidiyorum. Bizim mage çok güzel kal aldı da. Tamam. Biz bunları yeriz oğlum. Çok ezik. Heh. Ulan. Garip oynuyoruz. Öndeyiz bakalım. Bir mıhlayayım şunu. Buna iki tormor bir şey at lan.
Bunların magesini bulmak lazım. Bak magesi burada. Ay. Oy! Oy! Gel buraya kanka. Uf. Var mı? Bir nerede? Bir nerede? Aha burada. Sen bir mıhlan yere kanka. Sen bir gel buraya. Sana bir ice. Bir tane daha vurun lan şuna. Yeni bir aksiyon alalım. Tuttuk, şuna geliyoruz. Gel bakalım buraya. Seni ben bir mıhlayayım yere. Kankamı bir mıhlasam. Kanka. Potları tutturamıyorum. Bir burada, bir burada, gel buraya. Bunun mıhı yok. Şuna bir ice. Ye şu. Aa, bu ice yedi. Ulan mage var, uçarak kaçtı be. Kazandık be sanırım. D C yemezsem kazandık. Devam. Bana birliği göster. Oy oğlum var ya, ananı avradını. Şuna ben bir stun atayım. Stun yok. Bir. Birliği gösterin ha bunda. Bana vuruyor adam. Sen oğlum var ya, kimse vurmuyor lan. Bırak lan prestimi ipne. Wolf olsa güzel olacak da. Partimizin eline sağlık. Keyifliydi gayet. Hemen Titan'a geçelim. İki tane Silver Gem'i. İlk J R win'i hayırlı olsun demek istiyorum. Hayırlı olsun bakalım. Ve ilk J R hayırlı olsun. İki Silver Gem tabii ki olmazsa olmazımız bir Black Gem oldu. Şöyle bankaya atalım bunları direkt. Burada var bir sürü çerçöp. Çerçöp dedim de iyi para çıkacak arkadaşlar bu arada. İşte çok da çıkmaz. on iki tane bes olmuş anasını satayım. Pota aldım para yirmi beş yirmi altı emdi. Pota bitirdik parayı. Şimdi hazırlık yapacağım. Titan'a bırakacağım. Şöyle yüzde elli elli beş olsun kafi. Devam. Kasmaya devam ediyoruz. Kayıt almıyorum çok fazla arkadaşlar. Eş kasmaya devam ediyoruz. Yani aksiyon olduğu zaman sizlere kayıt göstermek istiyorum. yüzde elli altı nokta on bir oldu. Direnmeye, dayanmaya tam gaz devam ediyoruz. Bakalım iki gün, maksimum iki güne baba seksen üç. beş günü kaldı Express'in. Yani böyle kasabilirsem iki güne seksen üç oluruz. Kasamazsak da ne yapalım? Oturup ağlamayız. Görevleri yapar, keyfimize bakarız. Şimdilik devam ediyoruz videoya. Evet, tam gaz devam ediyoruz şu an. yüzde altmış altı nokta yirmi oldu. Gerçekten çok az kaldı. Son düzlükteyiz. Yardıracağız, seksen üç olacağız. Kendimi zor tutuyorum görevleri yapmamak için. Çok rahat bir şekilde Eslant görevleriyle seksen üç olurum. Ama Express'in bitmesine dört gün kaldı. Bu dört günde çok rahat seksen üç, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş olurum, yüzde otuz bile olurum belki ama yani sizlere de içerik üretmem lazım.
Onun için acele etmeye çalışıyorum. Logos kovalasak da şöyle bir yirmi dört saat tutanda kalsak da bir seksen üç level olsak da güzel videolar atsak olacak. Hadi bakalım, uzatmadan, e, devam edelim. Siz de unuttuysanız eğer videoyu beğenmeyi unutmayın abi. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar en son yüzde altmış altıydık. altmış sekiz seksen'de parti patladı. <clears throat> yirmi saattir X kasamıyorum. Express'in bitmesine dört gün kaldı. Ben bir M S'lere gireyim diyorum. Şu üstümde kalan M S'ler şuradan bak, e, pardon. Hemen bilmeyenler için Eşivi açıyorsunuz. Normalden başlıyorsunuz abi. Burada bak altmış level oldum diye M S, yetmiş level oldum diye M S, seksen level oldum diye M S var. Buradan bakıyoruz böyle. Bütün hepsini, bütün sayfaları birer birer gezeceğiz. Zibilyon tane M S var. Zibilyon tane gelecek arkadaşlar. Hop bir tane daha M S. Burada yok. Bunların hepsini ben sırayla alacağım. En son kaç olmuş görürüz birlikte. Evet bakalım geldik ilk M S'nin ilk boss'undayız. Şöyle şu kadar daha M S aldım. Maradon'daki boss görevlerinden olan M S'leri almamışım. İki tane öyle var. Bir de Maradon'daki, e, arena görevinden geleni almadık. Böyle masrafsız kesiyoruz. Canım azalınca H P R takıyorum. H P R M H P R fullüyorum. Ondan sonra çıkartıp devam ediyorum. Bu arada, e, bir tane B D V kağıdı var. Pardon, otuz beş levelde Promise of Training diye bir S C var. Onu kırdırıyorsun otuz beş olunca. Şöyle A C veriyor, buff veriyor, ezik. Bir de yüz yirmi X veriyor. Onu aldım. I Love Knight'ı aldım. Bir tanesinden sekiz yüz elli K X geliyor. İlk boss'tan da kafasını aldık. Devam edelim kasmaya. Güzel kasıyoruz. Bunların hepsi biz yüzde yetmiş beş yapar diye düşünüyorum. Böyle boss'larda ara ara canım sıkıldıkça göstereceğim sizlere. Keyifli seyirler. İkinci M S'ye geldik. Yani Expre ile bir drop alabileceğimize pek <clears throat> inanmıyorum ben. Ama D C Pre'leri de alamıyoruz zaten. Beni biliyorsunuz. Konuşmaya gerek yok, beni biliyorsunuz. D C Pre'de de drop gelmiyor. Yani belki yanlışlıkla böyle şu old opallerimi alsam yeter. Yani on dört tane M S gireceğiz toplamda. Göreceğiz. Aydın bakalım. İkinci kutu. İkinci kutudan drop geliyor mu? Geldi. Kafasını aldık yine. Bir sonraki dropta değil. Yani gerçek bir takı drop'u aldığımız zaman görüşürüz. Bankada zaten old takı birikti bir üç beş tane. Bugüne kadar girdiğimiz M S'lerden. Onlarla birlikte hepsini toplu satarız. Ve ilk drop'umuz Old Health Necklace oldu. Bunu iki buçuk M'e okuturuz diye düşünüyorum. Şöyle ayırıyorum. Onun dışında çöplerimiz var. Yani bir sonrakiydi. Demin de ka-, drop almamıştık. Şu an ilk drop'umuzu aldık. Hız kesmeden devam ediyoruz. Bak, X-Pre ile iki drop. Old Belt of Life, Old Belt of Curse. iki tane çerçöp ama iki drop. Brawl Roach da olabilirdi. X-Pre'deyiz. İnanılmaz. Unbelievable. Evet şimdi, e, Şu an üç tane daha M S'm var ama bu artık son olacak. Çünkü Titan'a geri gideceğiz X kasmaya. Direneceğiz abi. dört günümüz kaldı. Görev yapmadan seksen üç olacağız. Buraya kadar kastık. Bundan sonra da kasmak yani direkt öf lanet olsun deyip görevleri yapıp D C P'ye kırmak birazcık aptallık olacak bizim için. Ondan dolayı direkt şundan bir rolümü alıyorum. Ondan sonra Titan'ıma gidip X P'mi yavaş yavaş paşa paşa kasıyorum. Gene zaten yedi tane var. on dört saat. Hatta burada da iki saat daha varmış. on altı saat. O da bize yüzde on beş verir. Bir şey kalmaz geriye. Bir direki selamünaleyküm olur. Drop'umuzu alalım. Alamadık. Kaç tane direki gir-, e, M S girdik? on bir tane falan M S girdik. yüzde üç falan arttırdı bizi. yüzde dörde yakın yani. yüzde üç, yüzde üç buçuk B X kastık. Onun dışında bir, iki, üç tane old takı geldi. Şuradan çıkan çöpleri de satayım. Old takı bankada da birikti bu arada arkadaşlar. Şunları bir satacağım çok hızlı. M S'ler güzel X P veriyor. Sadece M S girerek iki günde seksen üç olursun aslında ama nereden bulacağım? Tamam, şöyle şunları sattım. Al, verdiğimizi geri aldık. Şurada old takı var mı? Evet, şöyle old takılarımı da aldım bankada. Kalmadı sanırım başka. Şöyle old takılar neler var? Hep çerçöp old takısı. Bir old E M V D ne var? üç beş M var. Bunlardan bir tane geniye parasını da beleşe getirmiş oluruz. Burada var mı? Yok. Bunları bankaya koyayım. E bu bölümlük benden bu kadar olsun. Sonraki bölümde artık seksen üç level olma sözünü veriyorum sizlere. Her türlü seksen üç level oluruz. Bu çileden birlikte kurtulmuş oluruz abi. Sizlerden tek ricam bildiğiniz gibi videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Videolarda neler olsun istiyorsanız yorumlarda da belirtirsiniz. Zaten abone olduğunuzu düşünüyorum. beş yıldır buradayız. Abone olmayan varsa aranıza artık bir zahmet abone oluversin. Bedava zaten. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın beyler.